Pankartın arkasına gel.
Hesabı kadınlar soracak. A K P'den hesabı kadınlar soracak. Koruma, bedenime dokunma. Devlet koruma, bedenime dokunma. Devlet. Kadına şiddete son. Kadına hakarete son. Kadının cinayetlerine son. Bu ülkede kadın cinayetleri, kadın şiddeti devlet eliyle işlenmektedir. Susma, haykır, kadına şiddete hayır. Susma, haykır, kadına şiddete hayır. Susma, haykır, kadına şiddete hayır.
Oğlum işte çocuklar biraz dışarıdan bak.
Karanlığa boyun
Çocuklar bak önüme geçiyorsun şimdi.
Karanlığa boyun eğmeyeceğiz. Karanlığa boyun eğmeyeceğiz. Can, cihan, azadi. Can, cihan, azadi. Can, cihan, azadi. Kadına şiddete hayır. Susma, haykır. Kadına şiddete hayır. Devlet koruma.
Kadınlar soracak.
A K P'den hesabı kadınlar soracak. A K P'den hesabı kadınlar soracak. Hayır! Susma! Haykır! Kadına şiddete hayır! Susma! Haykır! Kadına şiddete hayır!
Oyuna. Katiller her yerde. Bazen dolmuşta evimize gitmeye çalışırken, bazen sokakta onlarca kişinin gözünün önünde. Çoğu zaman evin içinde, bazen ayrılmaya çalışırken, bazen çalışırken ve her daim ağızlarını köpürte köpürte konuşurken. Bu ülkede kadınların yaşayabileceği bir yer bırakmadılar. Özgecan Aslan'ın katilleri de her yerde. Kadına sürekli haddini bildiren, o haddi aştıklarında başlarına gelebilecekleri ima yöntemiyle veya açık açık belletmeye, kadınlara yaşamı dar etmeye çalışan iktidar Özgecan'ın katili. O iktidardan beslenen altı yaşındaki çocuğun evlenebileceğini veya annelerinin dizüstü etek giymesinden dahi tahrik olan sapık fetvacılar da bu katliam şebekesinde. Özgecan'ın katilleri yakalandı diyorlar. Haberlere böyle geçmiş. Özgecan'ın katilleri üç kişi değil. Çocuklarınıza çığlık atmayı öğretin diyen Ayşenur İslam'dan, kadın ile erkek eşit değildir, fıtrat aykırıdır diyen Cumhurbaşkanına, her kadın deyişlerinde içindeki karanlığı kusan iktidar Özgecan'ın katilidir. Bu ülkede kadın cinayetleri devlet eliyle işlenmektedir. Bizim namuslu iktidar sahibi abilerimiz çıkıp meydanlarda annelerimizi yuhalattığı sürece oğluna gözleri önündeki hakimiyeti kullanmak yerine bizim etek boyumuza, kaç çocuk doğuracağımıza, kullandığımız rujun rengine nasıl güleceğimize karıştığı sürece bu cinayetlerin sorumlusu malumdur. Çekinmeden bir kez daha haykıralım. Tecavüzleri kendi rızası vardır, doğursun devlet bakar sözleriyle meşrulaştıran, kadın katillerine indirim uygulayan, hafifletici sebep arayan, yasaları uygulamayan, şiddet gören kadına gerekli desteği ve korumayı sağlayan bir hükümetten çözüm beklemiyoruz. Eşitlik beklemiyoruz. Her kadın cinayeti isyanımız olacaktır. İktidar Özgecan'ın katilidir.
Şunu giyme, buraya gitme, sokakta gezme, kahkaha atma, evde otur, çalışma, internete girme, konuşma. Tüm bunları söyleyen iktidar bir gün evinize dönerken bindiğiniz dolmuşta karşınıza katil olarak çıkabilir. Bu ülkeyi kadınların nefes almadıkları, yaşamla ölüm arasında incecik bir çizginin kaldığı bir cehenneme çevirdiler. Kendi suretlerinde kadınlar için cehennemi yeryüzüne indirdiler. Katili tanıyoruz, suçlu malum. Artık kadınlar için nefes almak ve yaşayabilmek sadece isyanla mümkün.
Boyun eğmeyeceğiz.
Karanlığa boyun eğmeyeceğiz. Karanlığa boyun eğmeyeceğiz.